Herkese merhaba arkadaşlar, Star İşığı kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan sosyal medyada yine ön sıradalar. En popüler çiftler arasında yine birinci sıradalar. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Adamasalı dizisine dair, Alp Navruz ve Ayça Ayşin Turan'a dair her şeyi kanalımda paylaşıyorum. Paylaşmaya da devam edeceğim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere.